Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün magnolya yapıyorum. Çok güzel oldu magnolyamız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi magnolyamızın yapılışına geçelim. bir litre sütümüz var. Tenceremize alalım sütümüzü. Şimdi bir bardak şekerimiz var. Onu da döküyoruz. Bir adet yumurta sarımız var. Onu da ilave edelim. Ve çırpalım. Çırpıyoruz arkadaşlar iyicene. Sarımız karışsın sütümüzle. Şimdi kuru şeylerimizi katacağız. dört buçuk kaşık dolu dolu unumuz var. Tam dolduralım arkadaşlar. Yarım yarım koymayalım unumuzu. Bir buçuk tam dolu kaşık da nişastamız var. Onu da ilave edelim. Karıştıralım gene. İyice karışsınlar birbirlerine. Bir paket kremamız var. Onu da ilave edip ondan sonra pişmeye götüreceğiz. Kremayı da ilave edip çırpalım iyicene. Artık pişirebiliriz. Ocağımıza alalım. Pişirelim arkadaşlar. Evet, muhallebimizi pişirdik. Sık sık karıştırıyoruz ki kabuk bağlamasın diye. Evet, şöyle ilk sıcaklığı çıksın. Şimdi bir paket vanilyamız var. Onu ilave edelim. Karıştıralım tekrardan. Arkadaşlar sık sık karıştıra karıştıra muhallebiyi soğutalım ki kabuk bağlamasın, akıcı bir kıvamda olsun muhallebimiz. Evet, sık sık karıştırıyoruz. Şimdi bu soğuya dursun. Bisküvili malzememizi hazırlayalım biz. Bir paket burçak bisküvimiz var. Rondoya koyuyoruz onu. Bir avuç da fındık katıyorum ben içine. Daha lezzetli, daha güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin derim size de. Şimdi bunu rondoda un haline gelene kadar çekiyoruz. Size ses yapmasın. Ben bunu bir çekeyim. Un gibi yapalım. Evet, yaptım. Aynen bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi geçelim artık. Bardaklarımızın dibine birer yemek kaşığı püsküvili karışımımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Aynı videoda gördüğünüz gibi süslemek tamamen size kalmış bir şekilde. Nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Biz çilekli süsleyeceğiz bugün. Muzlu da yapabilirsiniz. Hangi meyveden yapmak isterseniz onu yaparsınız. Şimdi çileklerimizi koyalım.
Aynı bu şekilde süsle, nasıl isterseniz öyle süslersiniz arkadaşlar. Yalnız e, burçak bisküviyle fındık karışımı ve muhallebimiz çok güzel oluyor. Muhakkak deneyin derim size. Ben şimdi bunları bir süsleyeyim. Şimdi muhallebimizden koyuyoruz. Her bardağa bir kepçe muhallebi dolduruyoruz. Muhallebilerimiz soğudu iyicene, ona göre arkadaşlar soğuk koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hepsine birer kepçe. Bizim kepçe biraz küçük. Siz doldurup koyun iyicene. Şimdi ben dökeyim bunları. Evet, geldim. Tekrardan bisküvili karışımımızdan üzerlerine birer kaşık daha koyup kapatıyoruz muhallebimizin üstünü. Evet. Şimdi son kısım geldik. Süsleme kısmına. Bu bitiştir. Gene çileklerimizden üstüne koyuyoruz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bizim rulo katlarımız vardı. Onlardan da koyacağız arkadaşlar. Daha şık gözüktüğü için aynen böyle. Çok şık duruyorlar. Çok güzel oldu. Tekrar söylediğim gibi arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Dolapta bekletiyoruz arkadaşlar. En az bir